Evet arkadaşlar, hatırlarsanız ki bir tane takipçimiz demişti ki abi lütfen dede ile BİM vs Şok vs A101'in ürünlerini karıştırır mısın dedi. Ne karıştırması? Karşılaştırır mısın dedi. Biz de bugün dedemle karşılaştıracağız. Takipçimizin dediğini yapacağız. Ama bir sorunumuz var. Şoka gidemeyeceğiz. Çünkü şok yok değil mi dede burada? Sadece A101 ve BİM var. Ona şükredin yani. A101 ve BİM var. Yani şoka gidemeyeceğiz. Çok kusura bakma diyorum takipçimize. Bunu yazan takipçimize. O zaman dede A101'den başlayalım. Arkadaşlar BİM'e gidecekmişiz. En yakın BİM varmış. Reklam değildir arkadaşlar bu arada.
Ne alacaksın sen buradan?
Reklam yapmıyorum. Telif hakkı falan gelmesin.
Ne alacaksın?
Reklam değil. Bir şeyler alacağız işte. Reklam değildir arkadaşlar bu arada. Evet. Şimdi bir giriş yapalım. Takipçimiz şoka gidemeyeceğimiz için şok yapacağız. Şimdi şoka giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne alacağımıza karar vereceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane bundan aldık. Ne? Kaşarlı piliç salamlı sandviç. Bu arada şu reklamı reklam değildir. Evet arkadaşlar, BİM'den aldıklarımız şu ikisi. Şimdi kasaya gidiyoruz ve A101'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aldık sandviç sütümüzü, çilekli sütümüzü. Şimdi A101'e gidiyoruz. Sadece bunları karşılaştırabiliriz çünkü buralarda şok yok. Evet arkadaşlar, A101'e geldik. Şimdi geçiyoruz. Reklam değildir. Evet arkadaşlar, şu ikisini aldık. Şimdi eve gidip karşılaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Bunlar BİM'den aldıklarım. Bunlar da A101'den aldıklarım. İlk önce BİM'den başlayalım. Dede!
Neden?
Gel! Sen de olman lazım bu videoda.
Ne?
Gel. Otur yanıma. Gel, sana bugün bu ürünleri deneyeceğiz. Şimdi bu BİM'in dede. BİM. Gel. Otur şuraya. Ve çek bir. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel. Güzel, kötü değil. Bakalım şunu da açalım. Allah!
Al bir ısırık. Aç ağzını.
Ben bakayım bir. Bakayım. Aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi bölüyorum dedeme.
Dur oğlum, çok çok.
Al. Şimdi dedemi çekiyorum. Hadi ye. Dede.
Yedi mi?
Evet arkadaşlar. Dede, takipçiler görmüyor, bir ısırık daha. Hı, tamam. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel. Güzel. Şimdi A101'in ürünlerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi A101'in ürünleri.
Şimdi sen yapıyorsun.
Bakalım kim kazanacak. Eh! Çıksana ya. Nereden açılıyor bu? Nerede, açsana şunu.
Şimdi iyi.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, açtı dedem. Oh, şöyle açtık.
Az verme. Çok verme.
Bölüyorum. Dur sen çekelim. Sen ye dede. Tadı nasıl?
Güzel.
Bu da mı güzel? İyi, güzel, fena değil.
Güzel.
Şimdi sıra bunda.
Açma onu ya, kaçtın.
Ne?
Açma.
Şimdi de karşılaştırma yapıyoruz. Buyurun, açıyoruz arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ki şok olmadığı için sadece A101 ve
Bana verme
A101 ve BİM'i karşılaştırabildik. Al dede. Dene, dur seni çekeyim. Dede, yemen lazım. İşte yedi. Nasıl?
Bu da güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Evet, güzel.
Bunu şanslıya ver.
Kim kazandı biliyor musun? Ben seçimimi söyleyeyim. Şimdi benimki de iyiydi, A101'i de. Ben BİM'inkini seçiyorum abi. BİM'inki çok güzeldi. BİM, A101 çok özür dilerim ama BİM'i seçiyorum. Dede, sen kimi seçiyorsun?
Ben
BİM mi A101 mi?
BİM bendir.
Sen de mi BİM?
Evet.
A101, çok özür diliyoruz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Gel.